Merhaba, Dremel sekiz bin iki yüz yirmi, Bosch G R O on iki ve otuz beş ve Dremel sekiz bin iki yüz altmış hakkında kısa bir tanıtım videosu yapacağım. Bu shorts videosu olacak. Bunun uzun versiyonu yakın zamanda yüklerim. Kullanım alanları, ağır kullanım, hafif kullanım, neler yapabildiklerine dair. Şimdilik bir bilgilendirme geçeyim. Kafasında soru işareti olanlarda bir fikir oluşması için, e, belki yardımcı olmuş olurum. Ortak noktaları hepsi on iki volt bir bataryayla çalışıyor. Hmm, ortalama yakın güçlerdeler. Burada Dremel sekiz bin iki yüz altmış biraz ön plana çıkıyor. üç amper bir bataryayla geliyor. Ama Bosch'ta da diğer bataryalar uygun şekilde olabiliyor. Ee, yani Bosch'ta batarya seçeneğimiz Dremel'e göre daha fazla oluyor. Bosch'un ve Dremel sekiz bin iki yüz altmışın bataryaları birbirine uygun. Dremel sekiz bin iki yüz yirminin bataryası bunların dışında bir aparatla yine uygun hale getirebiliyoruz. Dremel'ler Meksika malı, Bosch Çin malı. Ee, hepsi üç nokta iki milim pensete sahip oluyor. Hepsi aynı millerle ve aynalarla çalışabilir halde. Tamamı devir ayarlı. Buradaki en eski makine sekiz bin iki yüz yirmi. sekiz bin iki yüz yirmi güç açısından bir tık daha düşük kalabilir. Çünkü bendeki en eski makine de bu. Ee, yani yıpranmışlık açısından biraz daha yıpranmış diğer makinelere göre. üç bin, otuz beş bin devre sahip. Şu şekilde modları var. Hız ayarı var. Şöyle bir sesi var. Yine motor içi kömürlü fırçalı bu makinede. Dremel, e, Bosch G R O on iki ve otuz beşte kendi paneli L E D'li. Yani burada bir ışık sistemi var. Nerede ne kadar işinize yarar ona, onu bilmiyorum. E, bunlar da Dremel'lerde harici şekilde takabiliyoruz L E D'leri. Bu da otuz beş bin devre çıkıyor. E, iki amperle geliyor. Bu solo şekilde de satılıyor. Farklı bataryalar da alınabiliyor. Motor içi yine kömürlü fırçalı. Şurada bir Heavy Duty amblemi var. Bu da, e, ağır kullanıma uygun olduğunu, daha uygun olduğunu gösteriyor. Bosch sekiz bin, e, Dremel sekiz bin iki yüz altmış otuz bin devre çıkıyor. Yine kendi üstünde L E D'i yok. Kömürsüz bir motora sahip. Bluetooth connect'i var. Bu biraz daha gelişmiş bir makine diğerlerine göre. Ama bunlar da bunun yapacağı birçok işi yapabilir. E, bu bilgileri vereyim şimdilik. Sonrasında daha detaylı bir video çekeceğim. Takipte kalın.